9 Nisan 2025 Çarşamba. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Trump biliyor, bunlar görmüyor. Hatırlarsınız, ne çok bağırdılar, ne çok fazla çarpıtıp kirlettiler, üzerinde ne kadar çok tepindiler. Hatta bir ara bütün politikalarını Suriye ve mülteciler üzerine bina ettiler. Ne yazdılar, neler söylediler? Bunlara kalsa yıkılmıştı, bitmişti, perişan olmuştu Türkiye. Erdoğan gitmeden de ayağa kalkamazdı. Ne oldu peki? Olanlar ortada. Amerika Başkanı Donald Trump bile gerçeği kabul etti. "Türkiye'nin başındaki adam" diye tarif ettiği Cumhurbaşkanı Erdoğan için "2000 yıldır kimsenin yapamadığını başardı, Suriye'yi ele geçirdi" dedi. Biliyorsunuz, Trump ağzına geleni rahatça söyleyen, ayarı olmayan, Biden gibi ince politik manevralar yapmayı beceremeyen değişik bir adam. Gerçeği olduğu gibi ortaya döktü. Buna rağmen özür dileyen ve hakkı teslim eden var mı? Tabii ki yok. Şimdi onlar yine karartmalar, başka çarpıtmalar ve farklı algı oyunları peşinde. Maalesef hala arkalarına takılan da çok. İsrail Başbakanı Binyamin Netenyahu niye gitti Amerika'ya? Tabii ki Erdoğan ve Türkiye'yi şikayet etmek için. Amerika'nın da bunların uyguladığı soykırım, barbarlığı, vandallığı desteklediğini, kol-kanat gerdiğini Sağır Sultan bile biliyor. Arkalarında batılı güçler olmasa bu kadar rahat hareket edemezlerdi. İkili görüşmelerde neler dedi bilmiyorum ama Trump'ın sözlerine bakılırsa belli ki o şikayeti yaptı. Amerika'dan Türkiye'ye ayar vermesini istedi. Trump da kameraların karşısında eğer Türkiye ile aranızda sorun varsa bunu çözebileceğimi düşünüyorum dedi. Ama şunu eklemeyi ihmal etmedi. Türkiye ve Erdoğan'la iyi ilişkim var. Umarım sorun olmaz. Evet, Trump gibi kendini beğenmiş, yüksek perdeden atıp tutan bir adam bu ifadeyi kullanabildi. Çünkü Erdoğan'ı o da tanıdı. Biliyor ki belli konularda tavizsiz ve köşeli bir yapısı var. Bu yüzden Netanyahu'ya döndü ve Türkiye ile yaşadığım bir sorun varsa bunu çözebilirim. Tabii sen de makul olmak zorundasın, dedi. Trump bu makul ol ifadesini iki defa kullandı. Demek ki neymiş? Erdoğan ve Türkiye ancak makul olanla buluşabilirmiş. Dayatmalara ve zorlamalara papuç bırakmazmış. Girdiği ilişkiler ve yaşadığı tecrübeler sonunda bunu Amerika Başkanı bile gördü ama bizdekiler gerçeğin gizlenmesi ve karartılması için saptırma, karalama ve çarpıtma politikasına devam ediyorlar.
Bizim muhalefet ne yapıyor diye düşünürseniz, Netanyahu gibi Türkiye'yi Amerika ve Batılı dostlarına şikayet ediyor. Onlardan medet umuyor. Erdoğan ve Türkiye üzerinde baskı yapmalarını istiyor. Umarım Amerika Başkanı Donald Trump'ın sözleri bunları kendilerine getirir. O bile baskıyla, zorlamayla Türkiye'nin yönlendirilemeyeceğini görüyor ve ilan ediyor. Makul bir yol bulması gerektiğini söylüyor. Bizdeki muhalefetin ise makulle işi yok. Gerginlikle, ağır suçlamalarla, itiş kakışla, kavga dövüşle sonuç alabileceğini düşünüyor. Olmaz. 20 küsür yıldır deneniyor ve olmayacağı da görülüyor. Buna rağmen niçin ısrar edildiğini sorarsanız söyleyeyim. Çünkü tersini gerçekleştirebilmek için misyon ve vizyon gerekli. Yok ki bu vasıf onlarda. Olmayınca kirletme ve karartma uygulamaktan başka ne yapabilirler?